Evet, evet, evet. Ne olacak şimdi? Ne bileyim ben. İlla bir şey olacak. Evet. Lan. Buradayım. Kardeşim gelmiş. Hadi gel o zaman ikinci vs. Gel lan. Neyse ikimiz de aynıyız. En azından. Gel lan. Yetme bu arada bir kişiye iki kişi de alınmaz. Ben bu da ölüm saldırısı yapacağım yoksa. Yapamazsın. Hmm. Geliyorum. Parazit göründün. Bak bak bak. Bak parazite kadar yapmış hayvanlar. Baksana oğlum. Öyle öyle şaka. Şu parazite bak lan. Çıkartıyorum lan seni tüm bakterilerini. Bakalım parazite. Tam da buraya yapışmış be ya. Sadece kafam var be ya. Eee bizi sonsuza dek böyle kalacak. Tekme hamleyle kesilebilir. Dikkat et. Bırak beni. Ya paraziti çıkaracaksın. Ya da sonsuza dek boğularak kalacaksın. Oldu mu şimdi? Bir, iki, üç. Aa! Yazık. Aa! Düşüyorum. Aa! Lan ben robotum. Şimdi tam zaman. Lan bunun parazit kolu parazit çıkarması da mı gelmiş? Aa, skibidi dop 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 pieces, skibidi w deep deep deep, skibidi deep, skibidi skibidi. Ne alaka lan? Siktir. Kolunu nerede lan bunu? Dur denize atalım şunu. Atıl lan. Tövbe estağfurullah. Atıl.